Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Adam. Bugün yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar geçenlerde Among Us videosu çektim. Onu izlemediyseniz izleyin hemen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben hemen görüntümü koyayım şöyle. Şuraya basalım. Görüntümü koydum mu? Tamam, koydum arkadaşlar. Dükkana yeni özel teklifler gelmiş ama alamayacağım. Şeyim az, adı neydi onların? Elmasım az. Neyse, devam ediyoruz. Amber çıkmıştı en son, hatırlıyorsanız. Ben demiştim tabii, kayda almadım. Salak gibi kayda almadım. Daha büyük kutu. Büyük kutu. Tamam. Kombin var mı? Arkadaşlar, Amber'la görevimiz varmış. Bakalım bir. Hemen şöyle görevler. 9 düşman yok et var arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz. 9 düşman yok et. Yok et. Yok et. Devam ediyoruz. Evet. <clears throat> Tamam, bir şeyler değmiş ama. Evet. Neyse arkadaşlar, şöyle. Sen kime bulaşıyorsun oğlum? Kutular benimdir. Sağ olasın. Aman mermim bitti, dur. Çok delice atıyorum ama. Hadi hayırlısı. İçerisi tamam. Evet tamam. Abi aga, şimdi sıra geldi bunu öldürmeye. Ama bunu nasıl öldüreceğiz ben de bilmiyorum. Lan 9 düşman yok et görevim var lan. Lan şey geldi Allah belanı. Ama ben öyle yapamam ki. 9 düşman yok etmiyor abi ya.
Muy caliente.
Evet. Lan elini yakacağız. Yaktın zaten. Sıfatın kıpkırmızı oldu. Büyük kutu açıyoruz. 46 altın yaz. Bakalım bir şey geliyor mu? Bonus yerine daha güzel şeyler verebilirdim bak. Bonus yerine daha güzel şeyler verebilirdim. Ben niye teke giriyorum? Çifte girsem ya, mal mıyım ben? Devam edelim. Atışlarını hedeflemek için işte kırmızı düğmesi. Yani şey, nişan alarak. Otomatik değil de nişan alarak. Şu mesela bu otomatik. Şu an bu otomatik. Ama böyle nişan alınca ne oluyor? Nişan alıyorsun. Yani o otomatik değil. İçerisi tamam. Lan mermim bitti, vurun. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Aa. Al primo. Şu mavi çizgiye gelsene, yakışıklı. Yakışıklı.
Allah Allah. Kaç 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 kaç. Yakacağım oğlum hepinizi. Yakacağım oğlum hepinizi. Şöyle başlıyoruz. Aman başlıyoruz diyorum. Devam ediyoruz. Ya bu mermi sıkıntısı çok zor ya. Amber çıktı, oynayamıyorum. Devam edelim. Hop hop kardeş, o benim. Ne lan bunun adı? Lan Amber'la uğraşılmaz. Amber'la uğraş. Burası da hala yanmamış mı? Ya daha ne diyebilirim ya? Lan lan lan, daha gelmemedi. 4, 3, 5, 10, 15, 45, 55, 65, 75. Aha doğdum. Şansa bak ya, tam da arkadaşım ölünce. Arkadaşımla ölmelik şeyler. Ne diyor lan? Arkadaşın ölünce izlemelik videolar. Ya bir ama böyle olmuyor. 9 düşman yok etmem nasıl yok ettim acaba? 2 düşman yok etmişim. Bu ne ya? Devam edelim. İşte bayağı ya.
Muy caliente.
Ben beyaz gözüküyorum işte. Devam edelim.